Quienes estén a favor del proyecto de resolución que figura en el documento S/2023-970, sírvanse levantar la mano.
Amerika, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Gazze'de acilen insani ateşkes talep edilen karar tasarısını veto etti. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Birleşik Arap Emirlikleri ve aralarında Türkiye'nin de bulunduğu 80'den fazla ülkenin eş sunucusu olduğu karar tasarısı düzenlenen acil oturumda oylandı. Tasarı daimi üye Amerika tarafından veto edildi.
En contra.
İngiltere çekimser oy kullanırken diğer 13 üye evet oyu kullandı. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'in Birleşmiş Milletler Şartı'nın 99.
Abstenciones.
maddesini işleterek konseye gönderdiği mektuba atıfta bulunulan karar tasarısında Gazze şeridindeki korkunç insani durum ve Filistin halkının çektiği acılara işaret edilerek tüm sivil toplumların korunması gerektiği belirtiliyordu.
El resultado de la votación es el siguiente: 13 votos a favor, un voto en contra, una abstención.
Acilen insani ateşkes çağrısı yapılan karar tasarısında tüm taraflara özellikle sivilleri koruma konusunda uluslararası hukuk uyarınca yükümlülüklerini yerine getirme çağrısı yapılıyordu.
El proyecto de resolución no ha sido aprobado debido al voto en contra de un miembro permanente del Consejo.
Karar tasarısında tüm esirlerin acilen ve koşulsuz serbest bırakılması ve insani yardıma erişim sağlanması talep ediliyordu. Amerika'nın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Robert Wood, karar tasarısında Hamas'ın kınanmadığını, bazı konsey üyelerinin bu konuda sessiz kalmasının kabul edilemez olduğunu belirtti.